Dünden bugüne İbni Ebil Erkam Evleri. Soru: Işık Evler çok sık kullandığınız bir kavram. Bununla ne kastediyorsunuz? Işık evlerin mahiyeti ve misyonu adına neler söyleyebilirsiniz? Beklentileriniz nelerdir? Şimdiye kadar en çok konuştuğum, düşüncelerimi gayet net bir şekilde ifade etmeye çalıştığım konulardan biridir ışık evler. Onları bütünüyle hatırlamam ve sistematik bir halde tekrar etmem mümkün değil. Ama madem ki tekrar soruldu, hiçbir tertibe tabi tutmadan, tabii bir akış içinde düşüncelerimi arz edeyim. Bugün aydın nesiller yetiştiren bütün müesseseler, bir dönemde yokluğun bağrına atılan bir küçük çekirdekten meydana gelmiş devasa bir ağaca benzetilebilir. Evet, karanlıkların birbirini takip ettiği bu dönemde, yakılan bir mum misali iki üç insanın ancak sığdığı kulübecikler, ardından Ahmet Yesevi ruhu taşıyan ışık evler ve daha büyük kompleksler, tıpkı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nurunun bir sperm mahiyetinde ilk sebep olarak bütün arz ve semanın esasını teşkil ettiği gibi, o nur-u azamın vesayetinde aynı şeyi yapmışlardır. İlk dönem itibariyle İslami tebliğ ve irşat hareketinin başlangıcına baktığımızda, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu işe bu tür evlerle başlamıştır. Evet, bir evle başlamıştır Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem. Ve derken yeryüzü bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine'de bir minber haline gelmiştir. Dünyada 7'den 70'e kadın erkek bütün insanlar bu mescidin cemaati ve bu irşat ve tebliğ mektebinin de istidatlı birer talebesi olmuşlardır. Hatta sonraki dönemlerde de hep aynı metot takip edilmiştir. Mesela bozulmaya yüz tutmuş Emevilerde Ömer İbni Abdülaziz etrafına aldığı 3-5 insanla ve mini bir hücreyle işe başlamıştır.
Başlamış ve 2,5 sene gibi kısa bir süre içinde yüzyıllara sığdırılamayacak kadar icraatını böyle küçük bir mekan ve birkaç fert üzerine bina etmiştir. İmam Gazali de aynı yolu takip etmiştir. Evet, o da halkasına çağırdığı birkaç insana hizmet felsefesini anlatıp, dini ilimlerin ihya yolunu göstermiş ve bu gayeye matuf olarak da bir taraftan El-Munkizu Minet Dalali kaleme alırken, diğer taraftan da İhya-ı Ulumuddin kitabıyla müminlerin gönüllerinde İslami hayatın diriliş meşalelerini yakmıştır. Aslında ilk ışık çağından İmam Rabbani'ye, ondan da günümüzün büyük çilekeşi Bediüzzaman Hazretlerine kadar belli dönemlerde Ümmet-i Muhammed'e mürşitlik yapan bütün üstün kâmetler hep bu yolu takip etmişlerdir. Evet, şu kocaman varlık alemi, galaksileri, sistemleriyle küçük küçük atomlardan meydana geldiği gibi, bir milletin kendini tarih sahnesinde yeniden ifade etmesi de hep bir kulübecikle başlamış ve bu ba'su ba'del mevt düşüncesinin gönüllere aksettirilmesi ölçüsünde de her şey manalı bir kitap veya çok manalı ve muhtevalı meşherler haline almıştır. Bize gelince Nur suresindeki bu nur, Allah'ın içlerinde şan ve şerefinin yükselmesine ve isminin zikredilmesine izin verdiği evlerdir. Onların içinde sabah akşam onu tesbih ederler. Ayetiyle irtibatlı, daha doğrusu bu ayetle yakın bir münasebeti olduğunu zannettiğim bu Erkam İbni Ebi Erkam hanesinin temsilcileri, Müslümanlığın yeniden bir kez daha gönüllere duyurulmasında adeta minare şerefeleri gibi bir vazife görmüşlerdir. Zaten Bediüzzaman da kendi durumunu anlatırken, 13. asrın minaresinin başında durmuş, sureten medeni, sireten geri insanları camiye davet ediyorum demiyor mu? Aslında o, herhangi bir minarenin başına çıkarak ellerini kulaklarına koyup bağırmış değildi.
Ama o, Barla'daki minaresi ve o minarede bir şerefe rolünü üstlenen, bugün de hala bütün heybetiyle ayakta duran çınar ağacının yanındaki mübarek aramgahından sesini insanlığa duyurmaya çalışmıştı. Bu bana göre İbni Ebil Erkam'ın evi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin saadet hanesi ve Gazalilerden, İmam Rabbanilerden geriye kalan, her yanıyla nuraniyet ifade eden bir minare şerefesiydi. Bu münevver evlerin kendine has özellikleri vardır. Buralar öncelikle insanların insanlık yanlarından ötürü meydana gelebilecek boşlukların kapatıldığı yerlerdir. Plan ve projelerin üretilip, metafizik gerilimin sürekliliğinin sağlandığı ve neticede üstadın hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir dediği türden yüreği pek, imanı çelik insanların yetiştiği kutsi mekanlardır. Zaten bugün dünya fethinin eskiden olduğu gibi at üstünde elde kılıç, belde pala, sırtta sadakla değil, aksine bir elde Kur'an, diğerinde mantıkla insanların gönlüne girmekle olacağı bedihidir. İşte bu içi dışı nur komplekslerde yetişen ruh ve mana insanları, ruhta manada gönüllerin fethine giden bu yolda Allah'ın varidat adına kendilerine vermiş olduğu ışıkları bomboş dimalara boşaltarak onları mamur edeceklerdir. Öyleyse bu evler yolsuz, yöntemsiz, değişik cazibe merkezlerine göre kendini şekillendiren şabloncu nesillerin mamur edilip kendi ruh ve mana köklerine dönmelerini sağlayan birer tezgah veya birer mekteptirler. Hususiyle artık vazife göremez hale gelmiş tekke ve zaviyelerin kapatılıp kapılarına kilit vurulduğu bir dönemde, o evlerden beklenen de böyle bir misyonun eda edilmesiydi. Bu evler içinde barındırdığı insanlara fünun-u medeniye ile beraber ulûm-u diniyeyi de öğreterek, onların gönüllerini ihya etmenin yanında akıllarını besleme vazifesini de üstlenmiş olacaktı. Aslında ayet bunların hepsine işaret etmektedir.
Bir de büyutin kelimesinin nekre olarak kullanılması, kelimenin mescit dışında başka bir mana için kullanıldığını göstermektedir. Yani bunlar, minareleri olup ezan okunan herkesin bildiği mescitler, camiler değil, daha bir belirsiz yerlerdir. Ama belli olan bir şey var ki, o da yaşanılan talihsiz bir döneme rağmen, içindeki sakinleri sayesinde aydınlanan bu evlerin, o döneme yeniden tali ve şeref kazandırmasıdır. Bunlar itimat edilmeyip, bakılıp geçilecek basitlikte mukassi görünümlü, mualla işlere gebe ve minarelerde ezanın susturulup mabede giden yolların kapatıldığı bir zaman diliminde, Allah Celle Celaluhu'nun şimdilik benim adım bu evlerde yükselsin ve anılsın izniyle serfiraz, içinde kitapların okunduğu, hakkın müzakere edildiği müstesna mekanlardır. Artık geçmişte camide yapılan dinin ruhunun müzakereleri bu nezih mekanlarda bir araya gelinerek yapılacaktır. Bu itibarla da bu evler, hakayık-ı aliyenin mahalli tercümanı mübarek yerlerdir. Belli bir dönem itibariyle bu evlerin durumunu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın şu sözüyle irtibatlandırmak her zaman mümkündür. Evlerimizden içeriye girerken dışarıya çıkacağımızdan emin değildik. Dışarıya çıkarken de içeriye gireceğimizden. Evet, o dönemde içinde ders okuyanların her an derdest edilmeleri, dışarıya çıkanların da meçhul bir araba tarafından bir meçhuliyete götürülmeleri muhtemeldir. İşte bundan dolayı da sabah akşam yüreklerini çatlatırcasına senin eşin menendin şerikin yoktur. Bütünüyle varlığın zimamı senin elindedir. Sen şer dokundurmazsan şerler dokunamaz. Sen korursan kimse kimseye ilişemez deyip ona sığınmak ve her şeyi onun teminatına havale etmek, bu evlerin sakinlerinin şiarı olmuştur. Bütün şeriklerden kurtulup sadece Allah'a tevekkül etmek ve bir manada hep onunla oturup onunla kalkmak, bu ev sahiplerinin tabii halleridir.
Ayrıca bu ayeti kerimede ilk dönem itibariyle Allah'ın rızasını kazanma yolunu bir şehra haline getirme davasına çok az kadının gönül vermesi açısından veya Arapçadaki taglip mülahazasıyla o evlerde oturan öyle erkek oğlu erkekler, öyle yiğitler vardır ki ne alışveriş ne çarşı pazar onları yapmak istedikleri şeylerden alıkoyamaz denilerek sadece erkeklerin ismi zikredilmiştir. Fakat yukarıda işaret ettiğimiz gibi burada taglip tariki ile kadınlara da işaret vardır. Öyleyse ricalün aynı zamanda erkek oğlu erkek kadınlar demektir. Yani alemin makam mansıp deyip şöhrete kilitlendiği, ten perverliğe gömülüp bakışlarının bulandığı, çoluk çocuk deyip evlere tıkılıp kaldığı bir döneme rağmen, bu duygu, bu düşünceyle şahlanmış, iradesi erkeklerinki kadar güçlü, erkek oğlu erkek kadınlar da var denmektedir. Evet, ilk dönem itibariyle Sıddık Süleyman, Hulusi Efendi, Hüsrev Efendi gibi kahraman erkeklerle beraber, az da olsa bizim bile tanıdığımız bazı kadınlar vardır ki, Bedir'de, Uhud'da kahramanca savaşa iştirak eden Nesibe Hatun ve Sümeyra Hanım'ın gölgeleri gibiydiler. İşte bunlar kadınlıklarına rağmen bu yüce davaya sahip çıkan erkeklerden geri kalmamışlardı. Bugün de Işık Evler yine bu kahramanlara dayelik yapmalıdır. Zannediyorum İbni Ebil Erkam hanesinin ruhu korunduğu müddetçe, bu evlerde bir dönemde tekke ve zaviyelerle ulaşılamayan gönül enginliğine ulaşılacak ve aynı zamanda medrese insanını aratmayan aydın insanlar buralarda yetişecektir. Abdülkadir Geylanilerle beraber Gelenbeviler, Ali Kuşçularla beraber Molla Hüsrevler, Molla Güraniler ve Ebu Suudlarla beraber İbrahim Hakkılar yetişecektir. Aksi halde bunların hafizen Allah bir miskinler yuvası haline dönüşmesi de melhuzdur. Zannediyorum benimle beraber aynı duygu ve düşünceyi paylaşanların pek çoğu böyle bir hale şahit olmaktansa ölmeyi tercih edeceklerdir. Asr-ı saadette başlayıp çeşitli dönemlerde aynı gayeye matuf olarak devam ede gelen Erkam İbni Ebil Erkam evi manasındaki evler, Bugün de kalp ve kafa kanatlarıyla insanlık semasına yükselecek aydın insanlar yetiştirmeye devam etmelidir. Bu bereketli mekanlar, milletimizin yeni bir dirilişe yelken açtığı şu günlerde, kendini vatana ve millete adamışların tecihiz ve donanım yerleri olmalıdır inşallah. Bir dönemde çok önemli varidat kaynakları sayılan tekke ve zaviyeler, başlarındaki ışık şahsiyetlerle Anadolu'yu ihya etmiş ve belli ölçüde fonksiyonlarını yerine getirerek bizim için bereket kaynağı olmuşlardı. Şimdilerde sadece Anadolu değil, bütün dünyanın ihyasına açılan bugünün ruh ve mana kahramanlarının da evlerini tıpkı bir medrese, tekiye ve zaviye gibi değerlendirmeleri çok önemlidir. Bu evlerdeki Ricalullah'ın fünun-u müsbetenin bütün kısımlarını, hadis, tefsir, fıkıh başta olmak üzere İslami ilimlerin her dalını öğrenmekle beraber, İslam'ın ruhi hayatını bütün enginliğiyle yaşayarak, o eski fakat eskimeyen ruh ve manayı temsil etmeleri elzemdir. Aksi halde eve de, ev sahibine de, evin arkasındaki erkama da ve evin sahibine o manayı kazandıran Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de ihanet edilmiş olacaktır. Bu ruhu temsilin sırf bir derinliği olarak başımızı yere koyduğumuzda, Allah'ım keşke kaldırmayı müyesser kılmasan da bu secdem sana kavuşmakla noktalansa diyecek kadar engince namaz kılma. Gözünü başka şeylere kaydırmayacak ölçüde Allah'ın huzurunda samimiyetle durup, mala yani şeylere kapalı kalma ve adeta cennette Cenab-ı Hakk'ın cemalini müşahede ediyor gibi bir konsantrasyona girip, ellerini dizlerine bitiştirerek, eneden, nahnu'den sıyrılarak hüveye bakan bir göz olma. Evet, bu ölçüde ona yönelme. Evet ya, ezan okundu. Birkaç defa yatıp kalkmam gerekiyor. O halde şu namazı çabucak aradan çıkarayım düşüncesiyle veya miraca yürümek için adeta bir rampaya yürüyüp kendinden geçmek.
Ve fenafillah'a, beka billaha ulaşıp, kendini düşünemeyecek kadar maiyet atmosferini duyarak namaz kılma. Yani Zübeyir Gündüzalplerin, Hüsrev Efendilerin yürekleri çatlatırcasına yöneldikleri gibi Rabbe yönelme ve evrad-ı ezkar, tesbih-ü takdisle Kur'an'ın aydınlık vesayeti altında Allah'a ulaşmak için bu ışık evleri alternatif kabul etmeyen birer rıhtım, birer liman haline getirme. Evet, böyle olunabildiği takdirde ufki Allah'a ulaşılır. Vilayet ve maddi manevi varidata mazhar olma adına devletler üstü devlet olmaya erilir. Bugün dünyanın yedi bucağına hak ve hakikati götürmeyi düşleyenler, Feyz-i Akdes'in memeleri hükmünde olan bu evlerin füyüzatından beslenmek zorundadırlar. Onca zaman bu kutsi mekanlarda kalıp da Allah'a uyanamamış, onun aşkına şevkine erememiş olanlar, bir ölçüde bedbaht ve talihsizdirler. Bu halleriyle onlar, anne kucağında meme tutmayan bahtsız çocuklara benzerler. Esasında böylelerinin ne kendilerine ne de insanlığa kazandıracakları bir şey de yoktur. Yeri gelmişken burada bir hissimi ifade etmek istiyorum. Namazdayken gözlerini sağa sola gezdiren insanların tabir caizse, sanki Rabbimin izzetine dokunmuş olduklarını hissediyor gibi oluyor ve keşke bana hakaretlerin en büyüğünü yapsalardı da böylesine münasebetsiz davranmasalardı diyorum. O münasebetsiz yatıp kalkmalar yanında bu söylediğim ağır sözün hafif kalacağı kanaatindeyim. Evet, Rabbin huzurunda durmuş olmanın şuurundan mahrum insanların bu hareketini şahsen ben, ona karşı yapılan bir hakaret kabul ediyorum. Hem öyle bir hakaret ki, eğer bu insanlar o esnada bir hançer çıkarıp sineme saplasalardı, belki katil olacaklardı ama ben elimi açıp, Allah'ım bu insanları affetmeden elimde ise senin huzuruna gelmek istemem diye yalvaracaktım. Görüldüğü gibi ben şahsen namazında herhangi bir insanın gösterdiği laubalilikten fevkalade müteessir oluyorum. Namazsız, niyazsız veya namazı ruhuyla eda etmeksizin mümin olmak mümkün değildir.
Allah Celle Celaluhu, kurtulan müminler, yürekleri çatlarcasına namazı eda edenlerdir buyurmaktadır. Bu kutsi evlerde kalanların da namazları, namazsız cihanları fethetmelerinden çok daha mühimdir. Zaten onların namazlarını hayatlarının en önemli meselesi haline getirmedikçe muvaffak olmaları da düşünülemez. Hasılı ben bu hususta hep dertliyim. Büyük bir tarihi ihmali telafi edebilecek olan nurlu evlerin ne kadar bu gayeye uygun değerlendirildiğini bilemeyeceğim ama İbni Ebil Erkam'ın halefleri o evlerin hakkını veriyorlardır diyerek hüsnü zan etmek istiyorum. Unutmayın, dünyanın enkazı altında kalan ve kalacak olan bütün milletler, umumi bir ihya adına öyle aydın yuvalarda yetişen, hakka adanmış insanları beklemektedir. Ve öyle anlaşılıyor ki, bağrında o adanmışların yetiştiği kutlu evlerin fonksiyonu hiçbir zaman bitmeyecektir. O halde gelin Allah aşkına hakkıyla namaz kılalım, oruç tutalım. Hem öyle kılalım, öyle tutalım ki, yaratıldığı günden beri rükûdan başını kaldırmayan melekler, vay be, böylesi de varmış desinler. Öyle bir zikir ve fikirle bütünleşelim ki, bizi gören mele-i âlâ'nın sakinleri, ancak bu insanlar dünyayı ihya edebilir desinler. Talihli insanlar ya da birer hak dostu olarak, binbir türlü feyizlerle muhat o evleri, o meme musluklarını çok iyi değerlendirelim. Ahmak insanların yaptığı gibi kahkahalarla, dünya ve ukba adına hiçbir manası olmayan laf-ı güzaflarla vaktimizi heder etmeyelim ve evlerimizi bütün dünyayı ışıklandıracak birer ışık kaynağı haline getirelim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.